Merhaba arkadaşlar. Hepimizin çok hoşuna giden ama zararları çok büyük olan iki tane hareketle alakalı bugün biraz sizlerle sohbet edeceğiz. Nedir bunlar? Bir tanesi teker yapmak, bir tanesi de yanlamak. Ne gibi zararları var? Hemen bunlardan bahsedelim. Motorumuzun arkası şöyle biraz kendini bıraktığında çok hoş bir duygu oluyor. Evet, gerçekten çok keyifli ama biz bugün bunun zararlarına odaklanıyoruz. Şöyle yavaş yavaş sakin sakin giderken bir tarafta bunlardan bahsedelim. Evet, herkesin bildiği birinci madde zaten ya lastiğimiz bir taraftan erimeye başlıyor. Bugün lastik fiyatları da oldukça yüksek biliyorsunuz. Motorunuza göre değişiyor ama çok kısa bir sürede lastiğin ortası düzleşmeye başlıyor ve ister istemez viraja yatarken veya frenlemede sorun yaşamaya başladığınız için lastiği değiştirmiş oluyorsunuz. Birinci zararımız bu. Lastikle başladık ki motora verebileceğiniz en küçük zarar bu. İkinci zararımız debriyaja. Debriyajı daha hızlı bitirmiş oluyoruz. O anda sert bir şekilde bıraktığımız için kavrama anında daha fazla debriyaj zorlanıyor. İkincisi, debriyaj tasında boşluk oluyor. Yani motorunuzda böyle bir ses varsa, çoğu kişi biliyordur bunu. Zamanla oluşacak olan o ses, tas sesi çok kısa zamanda olmuş oluyor. Bakın, motorunuzu rolantide çalıştırın. Motor sesinden hariç böyle tıkı tıkı diye bir ses geliyorsa, debriyaja bastığınızda kesiliyorsa işte tas sesi bu. Bu ses eğer çok fazla motorunuzu debriyaja ani bırakarak yanlatma yapıyorsanız çok kısa zaman içerisinde gelmeye başlıyor. Gerçekten can sıkıcı. Bununla birlikte çok zorlarsanız debriyajı yakabilirsiniz. Daha balatanız bitmeden yüzeyi yanarak, parlaklaşarak böyle kahverengi olması gerekirken siyah renge geliyor. İçi açıldığında görürsünüz. Motorunuz debriyajını kullanılmaz hale getirmiş oluyorsunuz ve değiştirmeniz gerekiyor. İkinci zararımız da debriyajaydı. Şimdi üçüncü zararımıza gelelim. Siz bu kadar ani bir gücü debriyajla bırakarak yerle birleştirdiğinizde arada kalan parçalar zarar görüyor ki bunların en başında krank var. Krank kolu bir anda bu yükü aldığı zaman arka lastik de o anda patinaja başlayamazsa, bakın başlarsa o kadar sorun yok. Dediğimiz gibi lastiğe zarar olur. Ama bazen başlayamıyor. İşte o anda kranka çok fazla yük bindirmiş oluyoruz. İşte kranktaki boşluklar, değişik gelen sesler, zamanla başınıza iş açacak olan olaylar. Bunlar da işin bir tarafı. Bu da sizin için zarar halinize yazılıyor. Daha sonraki zararımız zincire. Hani bazı motorlarda kullanırken bakıyorsunuz böyle zincir dönerken bir yeri bol bir yeri dar, bir yeri bol bir yeri dar. İşte o ani yüklendiğiniz anda zincirin o bölgesini uzatmış oluyorsunuz ve zincir bozuluyor. Toplamı uzasa o zinciri kullanabilirsiniz ama böyle bir yeri dar bir yeri bol olduğu zaman o zincir kullanılmaz hale gelmiş oluyor. Bir de zincir masrafınız oluyor. Artı zincirle beraber tabi dişlilere çok ani yük bindirdiğiniz için dişleriniz de zamandan önce yıpranıyor, hatta bazen kırılıyor. Dişlerinizi de değiştirmesi gerekiyor. Arkada bulunan kaplin lastiklerinizi çok hızlı yıpratmış oluyorsunuz. Kaplin lastikleri değişmesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi bir keyifli hareket için ne kadar çok zarar vermiş oluyoruz. Tabi bir de denk gelirseniz trafikte bunun cezası da var. O da işin cabası. Şimdi o zaman biz nasıl yanlayacağız, nasıl yapacağız bu işi derseniz, illaki içinizden de geliyorsa zemini tahlil ederek yapın.
Böyle motora çok fazla zarar verdirmeyecek zeminlerde bunu yapmaya çalışın. Birinci maddemizde karşılaşacağımız sıkıntılar bunlardı. İkinci maddemiz teker yapmak. Teker yapmanın da motora ciddi manada zararları var. Hadi gelin hep beraber onları da inceleyelim. Şimdi siz öncelikle teker yapabilmek için çok ani gaz açıp debriyajda bırakmanız lazım, motorunuz çok güçlü değilse. Bu durumda yine nereye zorlamış oluyoruz? Sırasıyla debriyajı zorluyoruz. Krankı zorluyoruz. Dişli ve zincir setini zorluyoruz. Bakın sırasıyla hepsi zorlanmış oluyor. Hepsi zamandan önce yıpranıyor. Bazen ani o anda da sıkıntı yaşayabilirsiniz. Kırılmalar olabilir. Bu nedenle birinci maddeye bunu yazdık. İkincisi, amortisörü çok zorluyoruz. Nasıl? Önü kaldırıyoruz. Her zaman istediğimiz gibi yavaşça yere indiremiyoruz biliyorsunuz. Bazen güm diye aşağı oturuyor. İşte o ani şekilde yere oturma, bir de o anda siz heyecanlanıp fren de yaptıysanız daha hızlı bir şekilde yere çarpmış oluyor. İşte o çarpma maalesef amortisör keçelerine zarar veriyor. Sonra bakıyorsunuz yağ kaçakları vesaireler olabiliyor. Böyle bir sıkıntımız da var. Amortisör maliyetlerinin de tamir maliyetlerinin ne kadar yüksek olduğunu bilenler bilirler. Üçüncüsü, motoru siz çok dik konuma getirdiğiniz zaman yağ pompası o şekilde yağlayacak bir düzene alışık değil. Yani motora yeteri kadar yağ gönderemeyebiliyor. Bir de siz o anda sentede kalabilmek için, yani tam dik noktada kalabilmek için çok ciddi devirlere çıkabiliyorsunuz. Motoru giderek artan bir devirde kullanmanız gerekiyor tekerde durabilmek için. İşte çok yüksek devir, az yağlama motorun en büyük düşmanı. Buradan da motor bloğuna zarar vermeye başlamış oluyorsunuz. Teker yapmanın bir sıkıntısı da bu. İkincisi teker, üçüncüsü, dördüncüsü hatta sıralamasını şaşırdım artık. Çok hızlı yere indirdiğinizde ön jantın ayarını da bozabiliyorsunuz. Balans ayarlarını bozabiliyorsunuz. Bu da rastlanan bir sıkıntı. Daha doğrusu, daha da önemlisi, ön göbeğin, yani boğazın bağlı olduğu, gidonun bağlı olduğu o ön göbekteki bilyaları eziyorsunuz indiğiniz anda. Sonra mı göbekte sıkışmalar vesaireler oluyor ve onların hepsinin değişmesi gerekiyor. Bazı motorlarda gerçekten çok zor ve masraflı. Buna da dikkat edin. Yani bakın bir tane hareket yapıyorum. Ne zarar olabilir diyebilirsiniz. Bu kadar zarar oluyor. Sonra özellikle hızlı giden motorlarda tank slapper olmasının sebeplerinden bir tanesi de bu. Ya ön göbekte ya aşağıdaki, bakın ondan bahsetmedik, tekerlek rulmanındaki göbeklerde boşluklar oluşabiliyor. Lastikte balans oluşabiliyor. Bu nedenle amortisörde sorunlar oluşabiliyor ve yüksek hızlarda motorun gidonu kendiliğinden sallanmaya başlıyor. Gördüğünüz gibi çok keyifli görünen ama hem trafikte cezaları açısından hem motorumuza verdiği arızalar nedeniyle bizlere sorun oluşturan bu iki hareketi çok fazla yapmamaya çalışalım. Şimdi genç arkadaşlar bunu çok fazla yapıyorlar. Neden yapıyorlar? Motorlarına ne gibi zararlar geleceğini tecrübe etmediklerinden dolayı.
Belli bir yaşa geldiğiniz zaman motorunuzu aldığınız ilk günden kullandığınız son güne kadar ilk günkü kalitesiyle, ilk günkü keyfiyle kullanmak her şeyden çok daha önemli oluyor sizler için. Yoksa böyle 5-6 bin kilometrede her yeri sallanmaya başlamış, her yerinden ses gelen bir motor kullanmayı istemiyorsunuz. Artı cebinizden çıkan o maliyetler, o masraflar o kadar çok yoruyor ki sizi, zamanla tövbe etmeye başlıyorsunuz. Bu nedenle ben şöyle bir perhiz öneriyorum bu konuda. Kendinize sınırlar koyun. Deyin ki mesela ben haftada bir kere teker yapacağım, illa yapacaksak. Haftada bir kere teker yapacağım. İşte haftada bir iki defa yerini bulduğum zaman yanlayacağım. Yoksa sürekli olarak böyle motoru yanlamalı, tekerleği redline'larda kullanırsanız çok kısa bir zaman içerisinde maalesef motorunuz hiçbir şey olmasa, bu söylediğim zararların hiçbirisi hemen olmasa bile zamanla motorunuz çok kısa bir sürede uzun zamanda olması gereken yıpranmaya ulaşacak. Size de keyif vermeyecek. Daha üzücüsü, bazen karşılaşıyoruz. O yıpranmalar zamanından önce olduğu için servislerde de değişme zamanı gelmediğinden bazı parçaların değiştirmeyecekler o parçayı, güvenilir zannedecekler ama siz bir bakacaksınız o parça yüzünden kaza yapmışsınız. Aslında bugünkü maddeler arasında değildi ama çok fazla kanalda sorulduğu için Redline'da motosikleti kullanmak zararlı mı konusuna da kısaca bir değinelim kapatmadan önce. Şimdi Redline'ın şöyle bir durumu var. Siz kısa süreliğine vites atarken ani olarak böyle bir yüksek devirlere çıkarsınız, işte orada bir kısa kesici olur, kapatırsınız, bundan çok fazla sorun yaşamayabilirsiniz ama işte top speed denerken veya işte arkadaşlara gösteri yapayım diye hiç bırakmadan sürekli olarak eğer şey yaparsanız, top speed'de giderseniz, o redline'da giderseniz işte o zaman maalesef şöyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Bu arada fosforlu sarı fobiniz var mı bilmiyorum. Bende var. Bakın nasıl sesim böyle sıkışmaya, kısılmaya başladı. Evet, bizimle alakası yokmuş. O yüzden devam edelim. Bu aralar her şeyden ceza yiyoruz. O yüzden sıkılıyor insan. Evet, şimdi sürekli olarak o yüksek şeyde gittiğiniz zaman, devirde gittiğiniz zaman ne oluyor? Subaplar silindire yetişemeyebiliyor. O zaman işte sübapların başının silindire çarpması diye bir sıkıntı var maalesef. Çok büyük sorunlara yol açıyor. Bu durumumuz var. İkincisi, motorun yağlaması, motorun o devirde çalışmasına uzun süre yeterli gelmiyor. Yetersiz yağlamadan silindir pistonunuz ve diğer parçalarınız aşınmaya başlıyor. Böyle bir sıkıntısı var. Özetle dikkatim dağıldığı için videoyu bitirmek istiyorum. Uzun süre o yüksek devirlerde, yani 11.000 devirlerde gitmemeye ya da işte küçük viteste olsanız bile sürekli olarak kesici gitmemeye devam edin diyelim. Bu sarı manzaradan sizlere elveda diyorum. Görüşmek üzere.